Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, İsveç'in başkenti Stockholm'de İsveç Başbakanı ile ortak basın toplantısı düzenledi.
We've done boots on the ground. Uh, that's a sober decision. But I think America also recognizes that
Basın toplantısında Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'ye olası askeri müdahalesine de değinen Obama, Kongrenin bu operasyona evet diyeceğine inanıyorum.
if the international community fails to maintain certain norms, standards, laws governing how countries interact and how people are treated, uh, that over time, this world becomes less safe.
Ben dört yüz masum çocuğun gazlandığını gördüğümde bu konuda harekete geçilmesi gerektiğini düşündüm dedi. Uluslararası toplumun Suriye'deki barbarlığa sessiz kalamayacağını da dile getiren Obama, Suriye'ye operasyon düzenlenmezse kimyasal silahlı saldırıların artacağından endişe ediyoruz dedi.
It becomes more dangerous not only for those people who are subjected to these horrible crimes, but to all of humanity.
Kimyasal silah kullanımının uluslararası yasalarla yasaklandığını vurgulayan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Obama, kimyasal silah kullanımı ile ilgili kırmızı çizgiyi ben değil, dünya belirledi şeklinde konuştu.
And we've seen that happen again and again in our history. And the people of Europe are certainly familiar with what happens when uh, the international community finds excuses not to act. Uh, and I would not have taken this before Congress uh, just as a symbolic gesture.